Bak KARABAĞ ne halde? Artık Müslümanların eline geçti. otuz yıl önce zulmettiler oradaki Müslüman Türk kardeşlerimize. Bu Ermeniler zulmettiler. otuz yıl önceki oradaki Karabağ'daki Türklerin zorla çıkarılış videolarına bir bakın. Zulüm ede ede, döve döve, yalın ayak zulmettiler. Karlarda koşturdular Müslümanlar, Türkler oradan çıkmak zorunda kaldılar. Korkup kaçmadılar, mecbur kaldılar. Şimdi bir de bugün KARABAĞ tekrar asli sahiplerinin eline geçince, Türklerin eline geçince Ermeniler o şehirleri arabalarıyla terk ediyorlar rahat içinde. Hatta yolda da Azerbaycan askerleri, polisleri onlara yardım ediyor. Acıkana aş veriyor, benzini bitene benzin koyuyor. Biz merhametliyiz. Bizim dinimizde zulüm yok, örfümüzde zulüm yok. Biz yaşatmak için varız, bizim dinimiz o. Ama hak edene de hak ettiğini vermek dinimizin prensibidir. Allah oradaki Müslüman Türk kardeşlerimize de yardım etsin. KARABAĞ bizimdir, Müslümanlarındır. Allah tekrar oraları hakiki sahiplerine nasip eylesin.